Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzellikler gönlünüzce olsun. En güzelin yaşam alanınıza güzellikleri, umutları, hayal ettiklerinizi hızla getirmesi dileğiyle. Evet, e, bir bakım hemen yapalım istedim. Güzel enerjinizle yanıtlar aksın inşallah. E, özellikle içinizde niyet ettiklerinizin yanıtlarını şimdi koşulsuz bir sevgi ve enerjiyle evet alıyoruz. Hayallerimizin ötesinde neler varmış ya da yaşadıklarımızda hemen bakalım. Evet, kişisel olarak e, hem huzur hem motivasyon e, hem içinizden geldiği gibi davranmadığınız bir ortamda yaşadığınız gerginlik ve tekrar eden bir benzerlik enerjisi. Tüm bunlardan kaynaklı yaşanmış bir takım şanssızlıklar. Şimdi hayatınızda idealler, hedefler tekrar yeniden, e, rotanız yeniden oluşturulacak. Bunu söyleyebilirim. Değnek ası kartı. E, ailenizde, hanenizde olabilir. Böyle her şeye umutsuz bakmış, mutsuzluk içerisinde ilerlemiş, kendisine yeterlilik kazanamamış. Bu yüzden de üzüntülü olan birinin belki yaşadıklarını üzülüyor olabilirsiniz. Üzülmeyin. E, gün doğmadan neler doğar dediğimiz düzelmeler, toparlanmalar ve onun hayatında bazı güzellikler burada söz konusu olacak. Yaşadığı hayatın enerjisini şifalandırması için hemen taşından ona faydalanması için selenite aktım. Ee, diğer taraftan e, bir kişinin de davranışları böyle kapı duvar, artık çok canınızı sıkıyor. Bu ilişkiniz olabilir, ev içerisindeki herhangi bir birisi olabilir. Yani bir türlü böyle kabuk bağladı artık, tamam geçsin, iyileşsin, hani bu da iyileşiversin canım, hepsi böyle mi olacak dediğiniz bir şeyde tam tersi tekrar yeniden bir hayal kırıklığı ve umutsuzluk içerisine sizi sokan bir konu. Artık hiç taşın altına elinizi sokmak ve bazı şeyleri hiçbir şekilde düzeltmek ve düzenlemek kesinlikle istemiyorsunuz. Neden? Çünkü elinizi uzattıkça, siz düzeltmek istedikçe kendisini daha çok haklı görmüş. Yani egoist bir enerji ve içimizdeki egoyu öldürmediğimizde neydi? İmtihanlar çok hızlı bir şekilde tekrar ediyor. Bu insan size geçmişte hatalar yapmış. Hatta e, birkaç kez yapmış. Bu hatadan dolayı e, bir türlü bağınızı mı kopartamadınız, tepkinizi mi veremediniz? Yani şımarmış ve adeta bu davranışı e, artık huy edinmiş. E, bir de o kadar çok hani emek çaba verince siz de bakıyorsunuz, diyorsunuz ki bu hani bu kadar çok emek çaba verdiğim bir şeyse şimdi bu olanları e, nasıl düzeltmeliyim? Hani ne, ne yapabilirim? Ne konuşabilirim? İletişimsel olsun, gelişme konusunda olsun. İçinizdeki teferruatlara baktığınızda bir öyle demesi, bir böyle demesi, bir türlü e, Uzatmak istemeseniz de sorunları orada merkezdesiniz. Burada fark edeceğiniz şey e, boy aynasında değil diyor. Dev aynasında değil, boy aynasına bak diyor. İşte orayı yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben artık bakış açımı değiştiriyorum. Ben ya da biz duygusuyla ilgili sana bak şunları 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 yapmışım. Ve bunlar bunlar beni bu şekilde bu hale getirmiş. Burada bir yığıntı var. Duyguların yığıntısı, emeklerin yığıntısı, bu işin içinden nasıl çıkacağının düşüncesinin e, uğultusu e, bir takım yorgunlukları artırmış. Şimdi değnek dörtlüsü kartı ters. Sevmeye, sevilmeye, anlamaya, sarıp sarmalamaya, duyguları anlatmaya karşı çıkan bir yapı. Ee, onun haricinde de tabii ki biraz böyle bu kişi hem ondan bir tık uzaklaşmanızı ama aynı anda da bunu yaptığınızda kendinizi belki işte özletip kıymetinizi bildirmenizi de istiyor. Biraz böyle fazla sınırlarınızı fazla zorluyor. İmparator kartı ve kılıç altılısı kartı burada ters ve düz açılımda. Zaten kartlarınızın birçoğunun bu şekilde enerjisinin dağınık gelmesi zihninizin dağınık olmasından kaynaklı. Ee, ve İmparator kartı, e, şimdi bu insan evet size ilgi, sevgi, duygu ve hisler vermese de kendisiyle ilintili. Ee, yani bir şeyi elinde tuttuğunda inançsız, saçma bir saplantının peşinden gitti ve o gittiği yerde de sizin ne yaptığınız, nasıl zorlandığınız, ne hale düştüğünüz umursanmıyor. O zaman burada ben merkezci bir karakter var karşınızda. Zaten ona göre davranmamak zorundasınız. Bakın, sizin gidebileceğiniz liman ya da güvenle sığınıp her şekilde kendinizi teslim edebileceğiniz bir durum değil. Bunu yaşamışsınız. Aslında bakın hiç yabancı değil. Daha önce hatalar da yapmış, sorunlar da çıkartmış. O yüzden bu insana göre değil de hayatınızı kendinize göre düzeltmek zorunda kalacaksınız. Özellikle şimdi akrep, kova'nın enerjisi, aslanın enerjisi, başak ve oğlak enerjisi eğer varsa işte şuradaki yılan kundalini enerjisidir. Yani bir türlü şifayı hayatınıza sokmak için çok zorlu zamanlardan geçtiğinizi ya da bu tarz insanlarla karşılaşsanız da artık şifayı oradan alacaksınız. Bakın böyle bu insanlardan alacaksınız, bu saydıklarımdan. Farklı bir değişim, yani yenilenmektir. Üzüldüklerinizi tekrar yeniden üzüntülerinizi bitirmek ve konuşmak için e, acele etme diyor. Sen kendinle ilgili bir şeyler yapmak zorunda kalacaksın çünkü diyor. Bunlara önem verirken e, acele verdiğin bir karardan sonra üzülebilirsin. O zaman acele etme. Kılıç ikilisi kartı. E, Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Ee, bırakıp gideyim mi, gitmeyeyim mi? Burada mı durayım, taşınayım mı? Barışayım mı, kovayım mı? Yıldız kartı, yıldızlarınız küsmüş diyor. Hani bu hanede ya da hayatınızdaki var olan konu her ne ise. E, bu yıldızlar küstükten sonraki süreçte e, arkasındaki geçen zaman aslında diyor senin e, yeni yaratım gücünü oluşturacak. Burada her seferinde seni yıpratan, sen de üzerine o yıpranmalar geçsin diye görmezden gelip e, aman şöyle dursun, aman sorun çıkmasın, aman problem çıkmasın diye e, sustum ve diyor bu konuda artık sen kendinle e, olan bu tepkiselsiz e, enerjini iyi değerlendirdiğini düşünsen de aslında kendine zarar veriyorsun. Ve şu anda bu yaşadığın deneyim e, sıkıntı sana bir şeyler öğretecek. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Bunu kendin içinde çalıştır. Önünde önemli kapılar açılacak. O kapılardan geçerek ilerleyeceksin. Sen gittikçe çok çok duyarlı oluyorsun. Çok sert ilişki ve çevrelere sahipsin. Ee, seni bunlardan kimyanı bozacak insanlardan uzaklaşacaksın. Ee, bir konuda e, yani kendini topraklama yapabilir, dualar yapabilirsin ama en çok da davranışlarını değiştirmek zorundasın. Yani kendini özellikle yıpratacak bir noktaya getirip kurban ediyorsun. Aslında kurban rolünde oynamayı fark edememişsin. Orada bunu yüklenmişsin ve oradaki o psikolojinin içerisinde bunu düzeltemiyor olabilirsin. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve de benden yardım iste diyor. İşleri delege etmeye başla. Yeşil tara kartımız. Kendini yaratıcı etkinliklere ver. Sanattır, işte çok bir hobi niyetine gidersin, dansa gidersin, işte profesyonel dansçı olursun. Oradaki ekiple hayatında farklı bir şeyler olabilir. Mesela bir örnek verdim. Dans ederek kendine iyi bak. Şimdi sanat çıktı, hemen arkasında Afrodit kartı, içsel tanrıçanı uyandır diyor. Dans ederek kendine iyi bakarak ve ilahiliği takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Şimdi kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et dedik, sanat dedik. Hemen arkasına ben dans et derken kartımızda zaten dedi ki haydi o zaman dans. Kutsal alan, ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ve güç yeri oluştur. Şimdi bu çıktığı zaman ne yapmanı ister? Böyle doğal taşlarını etrafına diz. Onların etrafında mumlar yak, geç ortasına otur. Eğer e, evinde ya da bunu hemen uygulayabileceğin bir ortamın sürekli e, yapabileceğin bir yerde değilse bir kutunun içerisine koyarsın. Küçük bir tepside bunları hazırlarsın. Bittikten sonra geri kutusuna koyup kaldırabilirsin. Veya uygun bir yerin varsa bir masanın kenarında mumların, doğal taşların tütsün olur. Dilek ve niyetini temsil eden objeler koyabilirsin. Örneğin e, bunu temsilen gösteriyorum.
E, görmedim duymadımın e, bebeklerimden biri ama olsun, ben şöyle temsil edeceğim. Diyelim e, ben e, rahmimin şifalanmasını istiyorum. Diyelim ki annelik duygumu sıkıyor diyelim. E, iptal iptal bebek sahibi olamıyorum. O zaman buraya bebek objesi koyacağım. Buraya onunla ilgili taşlarımı koyabilirim. E, arkasından duygusal anlamda diyelim, ruhsal anlamda insan ya da güzellik istiyorum. İç ve dış güzelliği aynamı koyabilirim. Yanlarına mumlarımı, tütsülerimi koyabilirim bu şekilde. E, işte ne bileyim bir e, villa istiyorsam onun küçük minyatürünü koyabilirim buraya. Araba istiyorsam koyabilirim. E, bolluk bereket istiyorsam işte e, bu köşeye bir bereket kavanozu koyabilirim. E, o şekilde enerjisini aktifleştirip her gün burada olumlama, dua ve çalışmalarımı yapabilirim. Ben genelde para kavanozlarının biraz ocağa yakın bir yerde olmasını, para enerjisini aktifleştirmesi için bir süre orada durup biriktirilip evinizdeki ocak e, yanan yere doğru. Daha sonrasında yine bu sunak kısmınızda birikime devam edebilirsiniz. Ee, yani yapamayacağını düşündüğün şeyler varsa, önünde zorlaştıysa bak ektiklerinin karşılığını alacaksın. Güzel haberler gelecek. Ee, bir e, tavşanların ve Paskalya'nın buradaki enerjisi aktifleştirilmiş. Bereketle ilgili, bolluk bereketin hayatına geleceğiyle ilgili söylüyor. Geçmiş yaşam senin durumun diyor. Geçmiş yaşam anılarınla ilgili, yani bir şeyleri düşünebilirsin. Sessiz bir zaman içinde ol. Biraz dinlen, biraz meditasyon yap e, ve ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanal e, olacak. Yani sana bunları değiştirecek, hayatında toparlayacak birinin desteğini alacaksın. E, ben de buraya kaplan gözü ta- taşımı koydum ki e, hayırlı olumlu bir liderlik enerjisinde ilerlemen için. Ee, sana saklı gelmiş, seni üzmüş, seni mutsuz etmiş, e, sana sırlı ve gizemli gelmiş bir erilin ve bir duygunun e, oradaki bazı sırlarıyla kendinle ilgili, e, fikirlerle ilgili şaşkınlık yaratan bir şeyler yaşayacaksın. Aa işte sen bu muydun? Aa demek içindeki o sessizlik buymuş. Aa sen demek ki bu yüzden tavırlıymışsın. Yani artık bunu görüp fark edip e, bu olumsuz enerjinin işte neyi geçmediğini, neden olduğunu, e, neden düzene girmediğini görüp fark edip ha, bu bu şekilde yaşanıyorsa artık ben hani kendimi korumaya alacağım. Sen madem benimle ilgili böyle düşünüyorsun, artık hani sen yoluna git. E, şimdi burada çok sinirlendiren, yoluna git diyorsunuz gitmiyor, kal diyorsunuz kalmıyor, düzel diyor düzelmiyor. İşte buradaki çözüm noktası eski siz gibi mi davranacaksınız? Yani hem işinize geliyor belki kalması durması, e, çıkarlar ya da menfi, menfaatler ya da Kendinize söz geçirememek. Bakın bir ayağının ucunda, çünkü nilüfer çiçeğinin üzerine basıyor burada kadın. E, kuğunun bir yanı evliliktir, nilüferin bir çiçeği ayrılıktır. Yani e, nilüfer kaplı bir gölün etrafında papatyaların üzerindedir bu kadın. E, aşk için şarkılar ve türküler ve mutluluk enerjisi yüklemeye çalışır. E, ancak evlilik için niyetler etse de buradaki ilişkisiyle ilgili sorun süreci hep ayak ucundadır. Bu yüzden kendini mutlu gibi görüp mutluluk e, rolünde, enerjisinde mi ilerleyecek, yoksa e, burada bitirip görmezden gelip uzaklaşmayı mı seçecek? Bunun diyor seçimleri için önünde beklem, beklenmedik e, hızlı gelişmeler yaşanacak ve bir anda belki de bu gelişmelerde kendini e, nasıl ifade etmen gerektiğini onu bilemeyeceksin. Fakat akışın içinde sana bir şeyler söylenecek, öğretilecek. Yani içinden gelmese de e, bazı gelişmeleri burada görmek ve deneyimlemek için kendini acele etme. Çünkü yaşadığın her şey zorluklarla ilintili gibi gelse de aslında şu son zaman düşündüğün, taşındığın bazı şeyler var. E, sen de kendi kendine kızdın ama e, itiraf edemedin. Evet, ben de böyle davranıyorum diyemedin. Meditasyon kartımın ikincisi geliyor. Çünkü artık bu o, e, yani huzur bulmak istiyorsun. İletişimsel, e, potansiyel olarak yoluna bir ışık çıksın istiyorsun. Bir, bir kadından çok güzel destek alacaksın, minnettarlık duyacaksın ve çok güzel umut yeşertecek sana. Tüm tuzakları, tüm olumsuzluklardan seni koruyacak. E, eşsizlik var, kendinin biricik olduğunu göreceksin ve birini taklit edeceksin. Bu bir ermiş, bir eren, bir evliya ya da bir dua ya da bir rehber ya da bir yol gösterici kişi olabilir ya da onunla uyumlu olacaksın diyor. Ondan sonrasında hayatında e, içindeki bak egoların ölmesi, ilişkilerin düzelmesi, e, pozitif, olumlu gelişmeleri yaşamına çekmek gibi olumlu ve hızlı gelişmeler yaşayabileceksin. E, fakat burada gerçekçi ol diyor. Yani işte ne bileyim onu bir şekilde kurtarmak, onunla bir şekilde ilişkide kendini feda etmekte olduğun bir durum varsa diyor. E, sen kendini at. Çünkü aşağıda sandığın gibi tehlike değil, huzur ve sakinlik ve sessizlik var. E, diğer taraftan bir açgözlülük enerjisi, yani e, bu senin enerjini emen, sömüren ya da hayatında olmak için çabalayıp ama bir türlü senin hayat enerjini e, sana sunmayan, sana mutluluk vermeyen bir durum. E, bu yüzden burada farkındalığını ve kendinle ilgili huzurunu tekrardan kurmak için e, adeta birkaç sefer e, başa dönebilirsin. Fakat pes etme diyor. Kararlı ol, o yolu aşacaksın. Bak yoldaki ışık var. Bu karanlık patika yoldan geçeceksin. Orası senin başarın olacak. Hani belki o yoldan geçerken işte nefsinle mücadele edebilirsin. Bak buranın arkasında aslan ya da köpek bir görünüm var. Üstte yılan var. Maymunlar var. Yani ee, Orada yılanlık edenler de olabilir. İşte köpek senin nefsinde mücadele etmen gereken süreçler de vermiş olabilir. Fakat sen e, güçlü bir inzivayı seç. İçinde kısa süreli değişime yer ver. Kendini yeniden programla, en iyi versiyonuna ulaşmaya niyet et. Çünkü arkasında bak senin içsel tanrıçan, e, içindeki eril ya da içindeki dişil ortaya çıkacak. Ve bu potansiyelde senin hayatında daha çok değişme olacak. Kariyer basamaklarında ise yükseliş enerjisi için acele etme diyor. Bulunduğun makamın, mevkimin e, içinde tam tersi bak burada seni e, tamamen e, zorlayıcı etkiler var. Bu zorlayıcı etkiler aslında bulunduğun yerden farklı bir e, etkidesin. Ama diyor bur- burada da kendinle ilgili e, sürekli hep pozitif alanda kalmak için, sabrını korumak için sınanıyor olacaksın. Onları da bil. Eğer ki parasal alanla ilgili, iş ve kariyerle ilgili e, yeni yerler ve görüşmeler yapıyorsun, olumsuzluklar geliyorsa bulunduğun yerden diğer taraflara olumsuz bir bilgi veriliyor olabilir. Bunu da fark etmelisin. Evet, e, bir e, bitiş gibi ya da olmayacak bir şeye bir, bir şeyin yetmiyor olabilir, puanın olabilir, paran olabilir, zamanın olabilir, enerjin olabilir, gücün olabilir, e, kendini yetersiz hissettiğin bir konu olabilir. Bak orada da e, bir kadın rehberliğiyle o duyguların hepsinden kurtulacaksın. Çok çok güzel bir şifa enerjisi geliyor ama en ufacık pürüzde pes etmek yok. Hep olumlama ya da onaylama ya da olumlu bir enerji içerisinde olmaya gayret et. Çünkü sürecin senin hakkında çok hayırlı ve çok güzel bir e, potansiyel yaratacak. Hiç ummadık yerlerde bakın bir yerde güzel bir tanınma, başarı ve şans hayat yolunda karşılaştığın bir insanla hayatın değişecek diyor. E, bu belki bir ilişki, belki bir aşk, belki bir arkadaşlık, belki güzel bir dostluk ya da güzel bir yeni bir şeye başladın, o sana iyi gelecek diyor. Senin şifan ya da çözümün ya da mutlu olacağın gelişme burada söz konusu olacak. Ee, evet, bu önümüzdeki on günlük süreçte tarotun yorumu gelişmelerin içerisinde bunların yer alacağını ve bu duyguların e, tedarik edileceğini ve e, bazı çözümsüz olayların önündeki süreçlerin sebeplerinin arkasında kendini güçlendirip çözümlemek için e, gayretlerinin karşılığını almaya başlayacağını söylüyor. E, Burada her şey senin hayatının şu vereceğin değil de geri dönük verdiğin kararları ve olumsuz bakış açılarını yıktıktan sonra gerçekleşecek. Bunu da hatırlayacaksın diyor. Ee, Bazı barışlar, görüşmeler, konuşmalar ve önüne çıkacak Eskimiş kişilerin düşünceleri ya da bizzat kendileri gelebilir. Bakalım bu süreçte seni neler bekliyor? Sana özel bir bakımda hepsini anlatmam için lütfen bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaş. E, hakkımda kısmında da yazıyor. Yorumlarda da sorduğunda biliyorsun yanıtlıyorum. Kanalıma abone değilsen abone olmanı, videolarıma beğeni yapmanı önemli rica ediyorum. İyi ki varsın. Varlığına şükran. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.